Çok şükür elhamdülillah, dediğimiz gibi hani başına bir şey gelmeden bulundular. İşte öyle bir arkadaş işte sahile gittiler. Gitmişler orada o eğlenmişler işte.
Gecikince dönmemişler mi?
Evet. Biraz tedirgin olmuşlar. Zaten tam böyle gelme, gelmeye karar vermişler. Orada da zaten polisler sağ olsunlar aldılar getirdiler. Çok şükür elhamdülillah. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Gerçi görüntüler olmasa belki de bulunamazlardı gene. Bulan kişi de Allah razı olsun gene bu çevredenmiş.
Nasıl? Bulan polise mi ihbar etmiş?
Evet. O şey yapmış, hani görmüş, aramış ve o şahıs da gene burada oturuyormuş.
Bu binada mı oturuyormuş?
Yok, bu binada değil de bu çevrede oturuyormuş. Hep orada kalmışlar zaten, başka bir yere gitmemişler. Hani oralarda gezmişler, dolaşmışlar.
Peki bir şey soracağım. Kore'ye gitmek istemişler mi? Öyle bir şey var mı?
Yok yok yok, öyle bir şey yokmuş.
Bu Kore olayı o zaman gerçek değil.
Öyle bir yok yok değil. Öyle bir dolaşmışlar işte, üç arkadaş parka gitmişler.
Peki, peki şu an psikolojisi nasıl kızların?
Çok iyi elhamdülillah. Hiçbir sıkıntımız yok.
Peki abla, Özbek birileriyle görüşmüşlerdi sosyal medyadan. O nedir?
Yok yok, o da yokmuş. O da
O arkadaşları sadece.
Onlarla bir ilgisi var mı yani bu olayın?
yok yok.
Uz
Sadece üç kız parka gidiyorlar. İşte eğleniyorlar.
Evet, böyle bir soru.
Dönmeye karar veriyorlar. Bulunuyorlar. Hiçbir bilgileri yokmuş.
Hı hı.
Sadece öyle bir hani biraz dolaşalım demişler. O kadar. Hiç başka hiçbir şey yok. Yok kızılır mı olur mu estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben aramışım iki gündür.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Görüntüler olmasa gerçekten belki de biz bulamazdık.
Sağ olun.
Polisimize de Allah çok e, zeval vermesin.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.